Amellerin hesap olunacağı gün beni, ana babamı ve müminleri bağışla. Amin. Kudret ve şeref sahibi olan senin Rabbin olan, olan e, onların nitelendirdiği şeylerden yücedir. Peygamberlere selam. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Amin. Rabbim seni çok seviyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz, unutursak veya hata düşersek bizi sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Bize acı, bizi bağışla. Şüphesiz sen merhamet edicisin. Sen bizim Mevlamızsın.
Evet. Kim bizi seyredecekse Allah ona da nasip etsin inşallah. Evet. O gören göz inşallah canlı canlı görmeyi de nasip olur. Allah Rabbim ona da ikram etsin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım ülkemizi, milletimizi, devletimizi, bayrağımıza zarar veren bütün terör belasından koru. Sen tüm Müslümanlara hidayet ver. Amin.
Rabbimin evinde olmaktan çok mutluyum. Rabbime binlerce defa hamdü senalar olsun.
Ya Rabbi, bize bunca güzellikleri ikram ettiğin için sana şükürler olsun ya Rabbi. Sen hamd edilmeye layıksın ya Rabbi. Bütün isteyenlere de nasip eyle ya Rabbi. Sana hamd olsun ya Rabbi. Sen bizim tam istediğimiz gibisin ya Rabbi. Bizi de istediğin gibi eyle ya Rabbi. Bizi de sevdiğin gibi eyle ya Rabbi. Sana hamd olsun. Sen övülmeye layıksın ya Rabbi.
Barış, kardeşlik, bir de huzur içinde bir ortam olmasını istiyoruz.
İnşallah Allah bir daha böyle bir musibeti bu milletin başına getirmez.
Allah iyi etsin. Allah bu iyi insanları da her zaman bu millete iyi etsin. Ne yapak? Başka yoktur.
Ya Rabbi, şu an elimizi bu güzel mekanda açtık. Sana yalvarıyoruz Allah'ım. Taksim edeceğin hayırdan, hidayet vereceğin nurdan, dağıtacağın rahmetten, vereceğin rızıktan, gidereceğin sıkıntıdan, kaldıracağın musibetten, koruyacağın fitneden, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, zalimlerin şerrinden, fasıkların şerrinden, kafirlerin şerrinden bizleri, şu hacılarımızı, ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi.
Allah birdir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed. Dinimiz İslam kitabımız Kur'an. Allah'ım seni çok seviyorum.
Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Bütün Diyarbakırlı kardeşlerimi buraya davet ediyorum. Diyarbakır'a sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Cenab-ı Allah kimin içine zerre kadar Kabe aşkı koyduysa gelsin görsün buraları. Ben geldim, gördüm, yaşadım. Herkes bunun değerini bilir.
Allah'ım azdıran zenginlikten, isyan ettiren fakirlikten, kem gözlerin nazarından, kıskanç ve dedikoduculuktan, düşkün ihtiyarlıktan, rahmetin olmadığı ölümden, kabir ve cehennem azabından sana sığınırım. Allah'ım beni, ana babamı ve tüm inananları bağışla. Şüphesiz işten duamızı kabul eylesin. Allah'ım seni çok seviyorum. Ne olur bizi darda zorda bırakma. Dünyada muhtaçlığım varsa o muhtaçlığım sana olsun. Beni senden başkasına muhtaç ettirme ya Rabbi. Amin, amin.
Allah'ım çok, Allah'ım seni çok seviyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kul ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah ben seni çok seviyorum.
Allah'ım sana hamdolsun.
Allah, sen beni çağırdın, işte radyo, ben geldim. Teşekkür ederim Allah'ım. Amin.